Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Dur Hasan baba.
Ahsen söylesene. Merhaba arkadaşlar, biz köye geldik. Şöyle evimizi gösterelim. Şimdi köyde bir dolanacağız. Size köyde gezdireceğiz. Değil mi İlknur?
Köyün her yeri.
Şöyle iki tane yol var arkadaşlar. Biz şu İlknur'un gittiği yoldan gideceğiz. İlknur çok da bizden uzaklaşma. Bak bir şey çıkarsa kaçamazsın.
Aa, kelebek.
Evet ya, çok fazla kelebek var bu köyde. Değil mi Ahsen? Oh. Söyle. Evet, Üzümlü köy. Ahsen elini tut. Üzümlü köy ama pek de üzümü yok.
Evet.
Değil mi babası? Neredeyiz? Ahsen bir de sen söyle. Artvin'deyiz. Biz aslında yolları geze geze gelecektik arkadaşlar. Ama yağmur yağıyordu. Dönüşte gezeceğiz.
Çorum'da Papa'ya kadar hep yağmurda geldi.
Evet. Şimdi şöyle çekelim. Arkadaşlar, Ahsen arkadaşlar da bizlerle birlikte geliyor. Ahsen, köy güzel mi? Beğendin mi? Şöyle eski evler aslında hep böyle ahşap evler ama bu da eski değil. Sonradan yapılanlar betondan yapılmış. Şurada da şöyle bir yol var. Çıkıyor. <laughs> Ay Ahsen düşüyordu, düşmedi ama.
Uçuyordum
Düştün mü Ahsen?
Uçuyordum diyordu.
Ne diyordu?
Uçuyordum.
Ahsen uçuyordun.
Uçtum dedi.
Şunu şöyle sermişler. Büyük ihtimalle dut dökecekler. Dut için sermişler.
Arkadaşlar burada ayılar da var.
Evet.
Dut döküyorlar, pekmez yapacaklar.
Evet. Bakayım.
Evet, burada çok fazla pekmez yapıyorlar. Dut pekmezi.
Anne dün yaşadığımızı anlatsanıza.
Şu giriş kapısı şöyle çok güzel değil mi?
Anne dün yaşadığımızı anlatsanıza.
Neyi?
Dün anne yılan.
Yok yok, anlatayım anneciğim.
Ben anlatayım.
Hadi hızlı yürüyün.
Ben anlatayım peki.
Tamam yürüyün, anlatalım. Bit git babanlara yetişenler. Hem sizi çekelim hem de anlatalım. Dün gece biz ağaçtan bir şey toplayacaktık. Benle İbrahim. Gece dedim aslında saat 9-10. Hani öyle çok gece de değil.
Köy için geç.
Aynen, köy için biraz gece. Gittim ağaca mersem şeyin, size onu çekerim arkadaşlar. Koçun boynuzunu asmışlar. Ben de onu yılan zannettim. Bir çığlık attım. Yılan. Herkes nasıl kaçıyor ama görmeniz lazım. <laughs> Hele ki İbrahim. <laughs> Çok komikti.
Abla çok pis kokuyorlar.
<laughs> Nereye geldik?
Adamların önüne gelmiş.
Aa, biz birinin evine gelmişiz arkadaşlar.
Bunlar kedi
İçeriye girecek misin sen? Kimse var mı içeride?
Arkadaşlar şimdi ekmek bitti, o yüzden ekmek aldım.
Evet, burada market falan çok uzak, alamıyoruz. Size onların bahçesini bir çekeyim.
Anne toplarken de çek.
Siz bekleyin. Tamam da toplarken çekeceğim ama bir şu bahçeyi bir çekeyim mi? Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar çok güzel siyah siyah çiçekler var.
Evet. Şöyle.
Arkadaşlar çocuklara
Valla değişik bir şey diyorlar ama ne diyorlar ben. Bak burası da büyümüş. Hayır, burası az önce İbrahim girdiği yer. Şurası herhalde ahırdır. Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce babam buradan girdi.
Şurası şöyle balkon. Şu çatı, şu evin çatısı. Evet arkadaşlar, köy evinden ekmeğimizi aldık. Geri kendi evimize gidiyoruz. Şurası şöyle başkasının evi. Çok güzel. Şöyle. Ahsen yoruldun mu? <laughs> Ahsen köy yolunda yürüyor.
Ben dedim sana gelme Aslan. Sen niye geldin?
Niye geldin Ahsen? Ha? Cevap ver şimdi babaya. Baba İlknur koşarak gidiyor. İlknur bizim evi tanıdın mı? Hangisi bizim ev? Ay İlknur tanımış bizim evi. Çok yorucu ama değil mi İlknur? Rampa aşağıya inerken iyiydi de yukarıya çıkınca biraz zorlanıyoruz. Şöyle yukarı otlar falan biçmişler.
Yok.
Çok.
Bundan yoruldum.
Ne?
Şurada munda.
Sen çekiyor.
Baba dışarıda bundan yoruldum işte.
Baktım şimdi çekiyorum.
Kadın için yoruldu ha.
Babası duydun mu? Yoksa Hasan yorulmamıştı. Dur ben sizi çekeceğim. Gel. Hasan gel gel. <laughs> Dur ben en önde gideyim, siz gelene kadar sizi biraz çekeyim. Evet. Şöyle. <laughs> İlknur kadrajdan çıktı. Babasıyla Hasan kaldı. Ah Hasan da geliyor. Hasan da çıktı.
Bak hele bak hele bak nasıl koşuyor bak.
<laughs> Evet. Burası da neresi İlknur?
Bizim evimiz.
Burası da bizim evimiz.
Bakın arkadaşlar burada bizim Arabamız.
Evet ama şu kapıyı açamıyorum.
Beklesene.
Ben beceremedim.
Sen de.
Evet. Babası açtı. Şöyle yukarıları. Ceviz ağacı. Bu ayrı bir ceviz ağacı. Şunlar. Dur. Bak. Şu kiraz ağacı. Kiraz ağacını göstereyim.
Bakın arkadaşlar, orada kızılcık ağacı var. Bir tane de dut ağacı var.
Böyle üstünde kirazlar var ama. Dur onları da çekeceğim.
Gelin.
Şu da yeniliyor. Ne olduğunu söylemişlerdi, ben unuttum. Şunu da yiyorlar.
Kızılcık demişlerdi.
Yok anneciğim, kızılcık o değil. Şunlar da dıt. Böyle çok
Dökelim mi bir tane?
çok güzel ben.
Çıkın. Anne beni çek, ben dökerim.
Hayır dökme. Ya bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bu dudun rengi de şu renk. Bakın arkadaşlar. Ama bunun tadı çok güzel. Ben en çok bu dudu beğendim. Bir de bir dut daha vardı, o nerede? O arkada kaldı galiba. Evet, o daha arkada kaldı. O da beyaz dut. Çok güzel ama değil mi İlknur? Aa sen de dut yiyeceksin.
Bakın arkadaşlar.
İlknur dut yedi, ağzı dut olmuş. Kiraz istiyorsun. Kiraz aşağıdakilerini hep bitirmişsiniz. Yukarıdan toplamak lazım. Hadi gel.
Aa, kiraz toplayalım.
Bak baban topluyor.
Tamam.
Babası şimdi ağaca çıkacak ve düşecek.
Benim babam beceriksiz değil.
Gel bakalım İlknur. Topladı mı babası kiraz?
Topluyorum.
Baba neden uçağa çıktı?
Al babacığım.
Sana kiraz toplamak için bebek. Bak.
Benim fıstıkıma göre biraz çekmiş. Ama hep şey olmuşlar ya.
Toplanmış. Kalanlar da çürümüş. Var üstünde yine bak. Burada mesela var iki tane. Orada var iki tane. Orada. Onlar biraz sana uzak kalıyor işte. Hadi gel gel. Hadi İlknur. Aa, sen de söyleyin bakayım.
Abone olmayı, Çinçine basmayı, like atmayı, like atmayı unutmayın.
Aa, senin yanına git.
Bye bye.
İlknur.
Bye bye.
İlknur.
Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
Aa, sen bay bay yap, yoruldu. <laughs> Hadi şimdi içeri girelim.